İnsanlar sosyal hayatlarına devam etmek istiyorlar. Eee, birazcık da bilinçsizlik ve sorumsuzluk var. Yani bilmiyorum ama yakın zamanda bitecek gibi durmuyor bence. Ya, uzun bir süre sokağa çıkma yasağının gelmesi gerekiyor bence ve aşılamanın daha da artması gerekiyor. Başka ülkelere vermek yerine ilk önce kendi vatandaşlarımıza yardımcı olmamız gerekiyor. Kafelerin kapanması bir tık daha iyi oldu. Tabii, eee, iş yeri sahipleri için bir o kadar kötü olsa da halk için bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorum bunun.
İşte neden artıyor dersek hiç kimse dikkat etmiyor. E, maske takmayan çok kimse var. Toplu halde olup da birbirine sarmaş dolaş olan çok kimse var. Dikkat etmeme, etmeyince bu iş yükseliyor. Bugün e, üç yüz kırk bir kişi öldü e, şeyden, koronadan. E, bu çok yüksek bir rakam.
Eee, insanların dikkat etmediğini düşünüyorum yeterince. Bir ay bir açılma oldu. Eee, insanlar, eee, mekânlara doldular. Hani, kendi tedbirlerini almadığını gördüm. Mekân sahipleri de buna keza sosyal mesafeye dikkat edilmeden müşteri kabul edildi. Hastanede çalışan yakınlarımız, sağlık ekiplerinin söylediği, eee, kadarıyla artık, eee, ölüm ve vakalar kırk yaşa kadar düşmüş. Herkes birbirini suçluyor ama yapacak bir şey yok. Me- mecburen hepimiz, eee, kendi tedbirimizi kendimiz almalıyız. Ailemiz var, büyüklerimiz var. Mesela ben anneme babama geçirmekten çok korkuyorum. Eee, eşim olabildiğince eşimle ikimiz hani çıkmamaya çalışıyoruz arkadaşlarımızla. Biz de çok özledik tabii hani görüşmeyi, akrabalarımızla birbirimize kesinlikle gitmiyoruz. Toplu işte bu düğün, dernek, etkinlik, eee, bunlar tabii çok yanlış. En çok da bulaş bundan olduğunu duyduk.
E, erken normalleşme diyeyim ilk önce. Erken normalleşince altmış beş yaş üstü her tarafa çıktılar, rahat rahat oturdular. Hani tedbirlere, yasaklara. Korunmadıkları için tekrardan arttığını düşünüyorum ben. E, kalabalık etmeden işi olanların dışarı çıkması daha iyi olur bence. Başka türlü geçmez, vaka sayıları azalmaz.
Halkımızın Sosyal mesafeye, maskeye uymaması demektir. Hijyene uymaması demektir. Başka bir şeyi yoktur bunun. Vakalar e, tam kapanmayla da olacak bir olay değil. Tam kapanmada çünkü artık evlerden bulaş olduğu için tam kapanmada evde daha fazla bir yoğunluk olacak. Sosyal mesafeye uymuyor. Hiçbir yerde uymuyor. Yani ben şu anda üç ilden geliyorum. üç ilde de hiçbir şekilde uyulmuyor. Hiçbir şekilde uyulmuyor.